Ne yapacağım ben şimdi Ali? Ha? Bir tarafta Cemre gelinliğini giymiş beni bekliyor. Bir tarafta Güney. İpin üstüne çıkmış uçurumun üzerinde yürüyor. Ne yapacağım ben kardeşim? Nereye yürüyeceğim? Kimin elinden tutacağım lan? Kime arkamı döneceğim ben? Oğlum ben bugün nasıl evleneyim lan? Yine dört duvar arasında kaldım. Ne yapacağım kardeşim ya?
Şimdi büyük ihtimalle Kuzey Güney'i arıyordur.
Ay Cemre ağlama yavrum. Makyajın akacak.
Merak etme bak Şeref de ilgileniyor.
Sen de mi biliyordun Demet?
Kuzey'i mi arıyorsun?
Canım.
Kuzey neredesin?
Şeydeyim ben. Koşturuyorum. Hayırdır bir şey mi oldu?
Güney bugün de mahvetmenin bir yolunu buldu değil mi?
Efendim?
Annen her şeyi anlattı. Zaten Güney demişti ben bileklerimi keserim ki evlenemeyeceksiniz diye. Biz evlenmeyelim diye elinden ne geliyorsa yapacak.
Yok. Benim onunla önce bir konuşmam lazım.
Yine
Cemre görüşürüz. Efendim Güney.
Neredesin?
Seni arıyorum seni. Asıl sen neredesin?
Tamam konuşalım o zaman. Benim kaçacak bir yerim kalmadı.
Neredeysen oraya geleyim.
Ormana gidiyorum ben. Ali'nin hatıra ormanına. Düğün oradaydı değil mi?
Yok orası olmaz. Komiser Şerif orada olacak. Başka bir yerde buluşalım biz.
Artık kimseden çekinmiyorum. Hem nikah akşam değil mi? Kimse gelmeden konuşuruz ne konuşacaksak. Sonra da biter.
Güney. Teslim olacak mısın?
Bunu sen söyleyeceksin.
Şeref nerede?
Bir yola çıkmış herhalde. O bırakıp gelemedi. Ben aldım geldim. Hadi.
Hadi bakalım. Hadi gidiyoruz. Ağlamak yok, ağlamak yok. Ben de ağlamıyorum. Bugün en mutlu günümüz.
Hadi anahtarı versen geç arabana Yunus'cum.
Ben kullanmayacak mıyım gelin arabasını?
Ay Yunus ben mi kullanayım taksiyi? Ver şu anahtarı.
Ben öyle hayal etmemiştim ama neyse.
Cemre, sen buraya Kuzey'in karısı olarak döneceksin. Cemre Tekinoğlu olarak döneceksin.
Cemre Çayak Tekinoğlu.
Bundan sonra hayatın değişecek, evin değişecek, her şeyin değişecek ama bir tek şey değişmeyecek Cemre. Sen hep benim bir tanecik evladım olarak kalacaksın, tamam mı? Senin her zaman arkanda kapı gibi annen olacak, arkanda, yanında. Hiç unutma, olur mu? Cemre, canım benim, çok mutlu ol. Mutlu olun. Siz bunu o kadar hak ettiniz ki Cemre.
Cemre! Kızım hadi geç kalıyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.